Merhaba sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Hızlı bitirdiğimiz 2021'den sonra 2022'ye de Ocak ayında hızlı bir giriş yapıyoruz. 19 Aralık'ta Oğlak Burcu'ndaki Venüs'ün retro hareketi Ocak ayı boyunca da devam ediyor olacak. Ve yine Aralık sonunda Balık burcuna geçen Jüpiter Ocak ayı boyunca Balık burcundaki seyrine devam edecek. Bizi Jüpiter en azından Balık burcunda Ocak boyunca destekliyor olacak. 2 Ocak'ta iletişim gezegenimiz Merkür'ün burç değiştirdiğini görüyoruz. Kova burcuna geçen Merkür 13 Ocak'a kadar ileri konumda Kova burcunda ilerleyecek. Daha sonra 13 Ocak'ta retro hareketi var. Ocağın ikinci yarısında Merkür'ün retrosuyla karşı karşıya olacağız ve 26 Ocak'a kadar da Kova burcunda retro hareketine devam edecek Merkür. İletişim gezegenimiz Kova burcundayken bizleri nasıl etkiliyor? Kova burcundaki Merkür bizim düşüncelerimizi, algımızı biraz daha mantık odaklı ve özgürlükçü halde kullanmamıza sebep olur. Bu anlamda bir etki verir. Toplumsal konulara karşı daha duyarlı oluruz. Sosyalleşmek, grupların içinde yer alma isteğimiz ağır basar. Aynı zamanda farklı bakış açılarıyla olaylara yaklaşmak mümkündür Merkür Kova burcundayken. Özellikle 13 Ocak sonrası retro harekette olduğu zaman Merkür bu dönemde sosyal hayatımızın içinde bir takım iletişim aksaklıkları yaşayabiliriz. Aynı zamanda teknolojik aletlerle ilgili de ocağın ikinci kısmında problemler, aksamalar yaşamamız mümkün. Ve yine ocağın başında 2 Ocak'ta bir yeni ayımız var. Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bu yeni ay. Biliyoruz ki yeni aylar yeni başlangıçları, yeni fikirleri destekleyen görünümler. Daha ılımlı ve yumuşak enerjiler barındırıyor dolunaylara göre. Ekonomik süreçleri ve sorumluluk almayı ilgilendiren bir yeni ay süreci olacak bu Oğlak Burcu'nda yaşayacağımız yeni ay. Bazı konularda yeniden yapılandırmalar gündeme gelecek. Hem bireysel anlamda hem de toplumsal anlamda bunu destekleyen bir süreç olacak. Mevcut düzende kalma konusunda ısrar edersek biraz daha zorlu geçireceğimiz bir dönem olabilir. Değişimlere karşı direnç göstermemek çok önemli. Zaten 2021'in de teması buydu. 2022'de de bu tema devam edecek. Değişimlere karşı çok direnç göstermememiz gerekiyor. Fakat bu yeni ay ile birlikte bu Direnç göstermeme konusunu çok da cesaretle böyle ayaklarımız yerden kesilerek rüzgara kapılma olarak değerlendirmemek gerekiyor. Temkinli ve gerçekçi de davranmamız gereken bir süreç olacak. Ve yeni aydan sonra 9-11 Ocak'a baktığımız zaman daha olumlu, bizi destekleyen açıların olduğunu görüyoruz. Bizim Mayıs 2021'de niyetlendiğimiz, bir başlangıç yapmak için planladığımız konularda ilerleme şansımızın olduğu dönem olacak 9-11 Ocak süresince. Aynı zamanda ikili ilişkileri de tamir etme fırsatını bulacağımız günler olacak. Bu anlamda değerlendirebiliriz bu süreci. Daha sonra 12 Ocak'ta zor bir açıyla karşılaşıyoruz. 13-14 Ocak artık Merkür'ün retro hareketine başlamak için durağan konumda seyrettiği zaman ve yine 16 Ocak'ta sert bir açı var. O zaman 12-16 Ocak arasında biraz daha temkinli olmak gerekiyor. Geriye dönük konular çatışmalı bir şekilde daha çok karşımıza çıkabilir bu dönemde. Aynı zamanda aklımızdakiyle hayata geçirdiğimiz konuların birbirini çok tutmadığı, uyumsuz olduğunu görebiliriz bu dönemde. Bize de bu tarzda davranışlar gelebilir. O anlamda biraz daha hareketlerimizde gerçekçi kalmaya dikkat etmek gerekiyor. Çok böyle ideallerin, hedeflerin yüksek yüksek olup harekete döndüğü zaman birbirini tutmaması hali olabilir. Bir de bu dönemde çok fazla dolduruşa gelmemek gerekiyor. Manipülasyonun insanların birbirleri üzerine güç dengelerini sağlamak için yönlendirme yapacağı dönemler olduğundan manipülasyonun çok öne çıktığı dönemler bu dönemler. 12-16 Ocak arasında biraz daha sakin kalmaya dikkat etmek gerekiyor. Ve 18 Ocak'a geldiğimizde 18 Ocak'ta da bir dolunayımız var. Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunay. Bu dolunayın etkileri biraz sert olacak. Yine 2021'e gidip Ağustos aylarına bakarsak eğer o dönemde karşılaştığımız konularla ilgili bir takım tamamlanmaları yaşayabileceğimiz bir dolunay olduğunu görüyoruz. Psikolojik anlamda kendimizi çok fazla güvende hissetmeyeceğiz ama güven ihtiyacını da çok yoğun olarak yaşayacağımız bir dönem olacak bu. Bazen düzenimizi değiştirmekle ilgili, bazen de ilişkilerimizi zorlayarak o güven arayışında uğraşıyor olacağız dolunay süresince. 24 Ocak'ta bizim irademizi nasıl ortaya koyduğumuzu gösteren Mars burç değiştiriyor. Oğlak Burcu'na geçiyor. 6 Mart'a kadar da uzunca bir süre Oğlak Burcu'nda seyrine devam edecek. Mars Oğlak Burcu'nda kendini çok rahat hisseder, yücelir. Çünkü Oğlak Burcu'nun o düzen kuran, sorumluluk olan yapısıyla Mars'ın savaşçı ruhu çok güzel birbirini destekler. O zaman bu dönemde özellikle de Ocak ayının son haftası olarak baktığımızda daha fazla başarı odaklı hareket etmek isteyeceğiz. Yeri geldiği zaman sorumluluk almaktan kaçınmayacağız. Aynı zamanda rekabet edebilme motivasyonumuz da yüksek olacak. Maddi süreçlerin manevi süreçlerden daha ağır basacağı bir dönem olacak ocağın son haftası diyebiliriz. 29 Ocak'ta dikkat edilmesi gereken bir gün. İletişimde gerginlikler, karşılıklı güç gösterileri olabilir ve fiziksel hassasiyetler de olabilir. Sağlık konusunda da biraz dikkatli olmamız gereken bir gün. 30 Ocak'a geldiğimizde artık ay sonunda bizim değer duygumuzu gösteren Venüs'ün yapmış olduğu retro sona eriyor. Venüs ileri harekete geçiyor ve bundan sonra artık biz de hem ilişkilerimizde hem de maddi hayatta biraz daha rahat önümüzü gören bir noktada olacağız. Evet, bu görünümler sizleri nasıl etkiliyor? Baktığımızda Ocak ayı boyunca aslında sosyal hayat, ileriye dönük hedefleriniz ve aşk hayatınız oldukça gündeminizde olacak. Yakın çevrenizle olan ilişkilerinizi de sorgulayacağınız bir ay Ocak ayı. Merkür'ün Kova burcuna geçişiyle birlikte zihniniz, düşünceleriniz daha çok böyle bilinçaltından kaynaklanan huzursuzluklarla uğraşıyor olacak. Herkesten sakladığınız konular, gizli konularınız, size ait olan konular belki sizin zihninizi daha çok meşgul edecek. Psikolojik süreçlerle daha çok ilgilenmek isteyeceğiniz bir dönem olacak. 15 Ocak'ta Merkür'ün retro harekete başlamasıyla birlikte aslında yarım kalmış konular gündeminize gelebileceği gibi gizli bazı düşmanlıklar sebebiyle sizi huzursuz eden konular da önünüze çıkacaktır. Ocağın ikinci yarısı daha çok iç dünyanıza odaklanmayı tercih edeceksiniz. 2 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ay var. Olumlu etkiler taşıyan bir yeni ay. Bu yeni ay sizi daha sosyal hayat içine sokacak. Belki yeni tanışmalar olabilir, yeni gruplara girebilirsiniz. Uzun vadeli hedeflerinizle ilgili bunları gerçekleştirmek adına ilk adımları bu dönem atabilirsiniz.
Kardeşlerle, kuzenlerle, yakın arkadaşlarla ilgili birazcık gerginlik olabilir bu dönemde ama ileriye dönük hedeflerinizle ilgili sorumluluk almayı çok isteyeceğiniz ve hareketli olacağınız ilk iki hafta söz konusu Ocak ayında. 9-11 Ocak tarihlerine baktığımız zaman güzel açıların olduğu bu günlerde arkadaşlarınızdan son derece güzel destekler alabilirsiniz ve planlarınızı gerçekleştirmek için daha motive olduğunuzu hissedeceksiniz. Bu anlamda da bir takım fırsatlarla da bu dönemlerde karşılaşabilirsiniz. 12-16 Ocak tarihleri ise biraz daha sert açıların etkisi altındasınız. Bu dönemde iş hayatında atacağınız adımlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü düşündüklerinizle hayata geçenler uyumsuz olabilir. Bu ikisinin arasındaki uyumsuzluk sizi zor durumda bırakabilir. Aynı zamanda bugünlerde arkadaşlarınızla olan iletişiminizde de çok zorlayıcı, baskı kuran bir iletişim tarzını benimsememeniz gerekiyor. Bundan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü sosyal hayatta iletişime sert etkiler alacağınız bir dönem olacak 12-16 Ocak aralığı. 18 Ocak'ta ise Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Ocağın ikinci yarısını bu dolunayın etkileri şekillendiriyor. Etkileri biraz sert bir dolunay. Sizi de daha çok aşk hayatınız, çocuklarınızla olan ilişkileriniz üzerinden etkileyecek. Eğer yaratıcı faaliyetleriniz varsa onlarla ilgili olan konular üzerinden etkileyecek bir dolunay bu. İş hayatınızdaki iletişimi biraz sıkıntıya sokabilir. Bu alanda biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Güvence arayışının çok yoğun olduğu bir dolunay olacak bu Yengeç dolunayı. Siz de güvence arayışının fazlalığından dolayı belki ileri dönük hedeflerinizden bazılarından vazgeçebilirsiniz bu dönemde. Daha temkinli ve güvenli hissetmek adına. Arkadaş çevrenizde de bir takım değişimler olabilir. Yani mevcut arkadaşlarınızdan bazılarıyla ilişkiniz bitebilir ya da uzun dönemdir görüşmediğiniz, konuşmadığınız arkadaşlarınızla tekrardan görüşmeye, konuşmaya başlıyor olabilirsiniz. Bu anlamda etkiler de barındırıyor. Ocak ayının son haftasında Mars Oğlak Burcu'na geçiyor 24 Ocak'ta. Bu geçişle birlikte sizin yine sosyal hayatınız aktif olacak. Ocak ayı boyunca zaten sosyal hayat oldukça sizin gündeminizde diyebiliriz.
İleri dönük hedeflerinizi de ocağın son haftası daha böyle hayata geçirmek için motivasyonunuz yüksek olacak. Bu anlamda gerektiği zaman rekabete girebilirsiniz, girişimlerde bulunabilirsiniz. Bu noktada kendinize güveniniz daha yüksek olacak. Evet, bu şekilde bir Ocak ayı sizleri bekliyor. Keyifli ve verimli bir ay olmasını diliyorum. Şubat ayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.